Dostlarım merhabalar. Ee, Garrett bana bağımlılık yaptı. Bir gün sonra yine geldim araziye. Sesini çok seviyorum. Bir hafta, bir buçuk hafta kullanacağım bu cihazı. Bir, bir, bir buçuk hafta kullanacağım. Güzel bir cihaz. Ya yalnız şöyle söyleyeyim, yani Pro modun dışında mesela normal standart mod, bir de birkaç özelliği çıktığınız zaman derinlik falan şeylerle aynı, Euro Ice'larla. Hani benim bütçem buna uymaz. Ee, daha uyguna ne alabilirim Garrett derseniz, sizlere tavsiye edeceğim cihaz. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz ne öttüğünü. Bu taş değildir. Mineral de değil bu. Kesinlikle mineral değil. Eski yaşantıdan kalma e, bir şey bu yani. Kesinlikle kaybettim. Evet, burada. Ha, ucu biraz kırıldı. Şöyle göstereyim size. İçinde oksit var. Yeşil. Bir bakırın, işlenmemiş bir bakırın parçası. Ham gibi yani, bilmiyorum artık. Ham bir metal. Ama demir değil, mineral de değil. Çünkü içi bayağı oksit kaplamış. <clears throat> Cihaz affetmiyor arkadaşlar. Ama işte ben de Simplex'i daha çok seviyorum. <laughs> Bunu dedim diye benim Simplex reklamı yaptığımı zannedenler de oluyor bazen. Yani Simplex geçen yılın en çok satılan, adamlar milyonlarca sattı Simplex'ten. Sadece yurt dışına. Kaldı ki benim gibi ufak bir kanalın reklamına ihtiyaçları yok. <laughs> Onu da söyleyeyim arkadaşlar size burada. Bazen böyle komik yorumlar geliyor. Şey yapıyorum yani, gülüyorum. Bu arada hala kanalımıza abone olmayan varsa olabilir. Mutlu olurum arkadaşlar. <clears throat> Ee, bu arada güzel bir haberim daha var. Onu da bir dahaki sinyalimde söyleyeceğim size. <coughs> Öksürüyorum, boğazlarım şişmiş. Arkadaşlar güzel bir net sinyalimiz var yine. Güzel bir net sinyalimiz var. on beş santim civarı. Ee, şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Bir tane şey aldım. Pointerime büyük başlık aldım. Ee, yedi yüz elli T L gibi falan şu anda bu nokta pointerin büyük başlığı. yirmi santimlik bir başlık. Ee, böyle on yedi on sekiz santime kadar tek parayı bulabilen bir başlık. Onu aldım. Çubuk videolarında e, hiç dedektör çıkartmadan şey yapabileyim diye, yani kullanabileyim diye. Direkt arkadaşlar şurayı sökeceğim. yirmi santimlik başlığı takacağım. Bunu koyacağım arkadaşlar cebime. Başlığı çıkartacağım. Ee, çubukla gideceğim. Sinyal aldığım yerde direkt cebimden çıkartacağım. Hiç dedektörsüz. Arkadaşlar bir kolye parçası kopmuş. Bronz. Metal olarak. Şimdi bilmiyorum, İslami de olabilir bu. Olmayabilir de. Çünkü şu olay Bizans'ta oluyor arkadaşlar. Yani hem burada askı, farklı bir askı türü var. Hem burada yuvarlak bir halkası var. Halka mı artık? Bu da kemer tokası olabilir yani. Geçen de bulmuştum kemer tokasında. Evet, bu da kemer tokası. Burası kırılmamış. Bu böyle geçmeli bir şey. Bu arkasında bakın şurada kemerin geçmesi için bir yer var. Bu kemer tokası yani. Ya da kolye mi? Bilemedim. Ama güzel. Hangi dönem olduğunu bilmiyorum. Bronz.
Güzel bir şey. <clears throat> Ee, ne dediğimi unuttum. Pointer'ın büyük başlığı arkadaşlar. <laughs> Direkt çubuk onu alacağım. Dedektörü çalmayacağım yanıma. Çubuk videolarında çıkarken. E, direkt onunla bulacağım. Siz umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Yani, e, yani böyle sıkıntılı yerlerde e, iş görebilecek bir cihaz haline dönüşecek bu pointer. Çünkü yirmi santim bayağı yani bu kadar bir yuvarlak başlık. Onu da sağ olsun e, şeyden e, Samsun Gümüş Dedektör Temel Bey'den aldım. Onunla bayağı da fiyatını kırdım arkadaşlar. Bana biraz bir indirim yaptı. Normalde şu anda yedi yüz elli T L falan. Yani bana az, biraz bir indirim yaptı. Yakasını bırakmıyorum kendisinin. <coughs> Ee, bu arada açıklama kısmına da kendi e, numarasını bırakacağım. Cihaz alacaklar arayabilir kendisini. Çünkü ben yorumlara yetişemiyorum. Çok yorum geliyor cihaz hakkında arkadaşlar. Ee, direkt kendisiyle konuşabilirsiniz. Benim ismimi verdiğiniz, verdiğiniz durumda da e, güzel bir indirim yapacak. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Çok güzel. Renkli bir sinyal. Garrett'in bu sesini duymaya bayılıyorum. <laughs> Toprak hep dolgu yani. Eminim ki çoğunun içinde mezar var. Bir gün çubuk getirdiğim zaman bakacağım. Eminim ki hepsinin içinde mezar var. Çünkü dolgu toprak arkadaşlar. Hepsi. Hepsi dolgu toprak. Bu ufak yığıntı yığmaların, tepelerin hepsi dolgu toprak. Bu arada araziyi de bir yandan göz ucuyla kolaçan ediyorum. Biliyorsunuz dün biliyorsunuz arkadaşlar dün burada, evet gördüm para. Biliyorsunuz dün e, burada bir kurt gördüm. Çok yetişkin değildi.
<laughs> Arkadaşlar bunu size söyleyeyim bunun ne olduğunu. Bu taraklı Roma parası. Görüyorsunuz. Arazide temiz çıkıyor. Bu birazcık böyle biraz e, dışını bu kil gibi toprak kaplasa da e, başka arazilerdeki çıkarttığım gibi değil. Üstü böyle kapkalın bir tabakayla kaplı oluyordu. Taraklı Roma çok güzel. Evet. Harika bir taraklı Roma parası. Bu arada bu tepelere çıktıkça sinyal azaldı. Baya böyle tarayarak gidiyorum. Böyle tarayarak gidiyorum boydan boya. Çünkü ben böyle karışık gitmeyi sevmem, arazinin ortasına çıkıp da böyle rastgele yürümeyi. Tarayarak gidiyorum. Ee, <clears throat> sinyal azalmaya başladı. Aşağılarda daha iyiydi. Ama orayı da bayağı toparladık zaten bir zamanında. Bakalım ne olacak. <clears throat> Şu ana kadar bir para bulduk. Bir kolye veya kemer tokası gibi bir şey bulduk. Belki de kolye. Çok güzel bir sinyal. Garetler böyle simplex gibi, kedi gibi miyavlamıyor. Net sinyal veriyor. Arkadaşlar. Ya ama bu da çok belli ediyor yani değerli metal olduğunu. Yani böyle bir aksiyon katmak için <laughs> simplex bilmiyorum. Ben ondan zevk alıyorum simplex'ten, neden bilmiyorum. O böyle biraz daha ustalık istiyor sinyalinden. Bu arada arkadaşlar yine bakıyorum ben sağa sola. Bulamadım. Evet. Çöp çıktı. on beş santim civarıydı. Yani bir şarapnel gibi bir şey arkadaşlar bu yani. Bakır ya da pirinç. Sanki bir merminin e, kurşunun dışında e, hani böyle bir gömlek olur. Sarı. E, içi kurşun yumuşaktır merminin. Dışı da böyle bir malzemedir, ona benzettim. Çekirdeğin dış kısmına. Buraya sanki e, ateş etmişler de ya da yorgun mermi düşmüş de sanki dışından fırlamış buraya saplanmış gibi. Bugün umduğumuzu bulduk mu?
Bulduk aslında. Yani şu ikisi de ilk defa Roma buldum bu arada. Yani şu arazide ilk defa Roma buldum. Ee, her zaman dediğim gibi kimisi inanmasa da arkadaşlar medeniyet medeniyetin üstüne kuruluyor gene. Medeniyet medeniyetin üstüne kuruluyor. Arazide bu arada çobanlar oynamış biraz. İşte buradan ağaç kırmışlar. Şu taşları kırmışlar, neden bilmiyorum. Dediğim gibi medeniyet medeniyetin üstüne kuruluyor. Bu şekilde bir şeyler buldum. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi birkaç gün bu cihazla geleceğim. Ee, bakalım arkadaşlar. Şu anda şey bekliyorum dediğim gibi. Şuna başlık gelmesini. Ee, geldiği zaman yuvarlak başlık takıp çubukla araziye dedektör çıkartmadan sadece bununla e, iş yapacağım. Çubuk ve sadece pointerle. Çünkü bayağı bir yani şu mesafeden tek parayı görüyor o zaman. Öyle bir şey yapacağım. Ee, bunu da soruyorlar, pointer nereden aldın, nereden tedarik ettin diye. Ee, bunu da Samsun Gümüş Dedektör'den aldım. Aslında her şeyi oradan aldım. Çapa haricinde. Onu da numarasını açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Oradan bakın. İhtiyacı olan alsın Temel Bey. Güzel indirim yapıyor. Yapmazsa dediğim gibi söylersiniz ismimi. Eğer güzel bir indirim yapmazsa yapar. Hala yapmazsa yorum olarak yazın bana. Senin isminle gittik. Bize indirim yapmadı deyin arkadaşlar. Bu videom bu şekildeydi. GoPro'mun hatta bir defa şarjı bitti, değiştirdim bataryasını. Yani çok gezmemiş gibi gözüküyor ama arkadaşlar inanın böyle gidiyorum. Böyle, böyle, böyle tarayarak. Çünkü arazinin atlanmış, yani atlam, atlanan yer olmasını istemiyorum. Bir de buranın karşı tarafına girmedim. Atladığım bir bölge ol-, olmasını istemiyorum. Her bölgeyi atlamadan gezmek istiyorum. Onun için. Yoksa ben rastgele böyle ortaya yararak giderim. Ama verim alınamaz. Herkese de onu tavsiye ederim. Yani tarayarak bir bobin çapında tarla mesela sonuna kadar gidiyoruz. Başından başladık. Gidiyoruz kıyısından. Sonra geçiyoruz yan tarafa. iki metre yan tarafa. Ee, yine bir bobin mesafesinde tarayarak bu sefer geri geliyoruz. Yeni başlayanlar için. Ben arkadaşlarım zaten var bunu. <clears throat> Verim almak için söylüyorum arkadaşlar bunu size. Ee, bu videom bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.